Kozmik yolculuğumuzda evrenin ilk ışıklarından Samanyolu'nun görkemli sarmal kollarına ulaştık. Şimdi bu destansı galaksinin içinde bizim için en önemli hikayeyi yazmaya başlıyoruz. Yıldızın tozunun yerçekimi ve nükleer enerjinin gücüyle nasıl birleşip gezegenlerimizi ve güneşi yarattığını göreceğiz. Hazırsanız kozmik defteri açın. Önceki hikayelerimizde evrenin ilk kimyagerleri olan dev yıldızların öldüğünü ve içlerindeki elementleri uzaya saçtığını gördük. O elementler birleşip Samanyolu galaksisinin sarmal kollarını oluşturdu. Şimdi bu kolların içinde milyarlarca yıldızın karıştığı bir yerde evrenin en önemli kimya laboratuvarlarından birine odaklanacağız. Bizim galaksimizin diskinde hidrojen, helyum, karbon, oksijen, demir gibi yıldız kalıntılarıyla zenginleşmiş devasa soğuk ve karanlık bir molekül bulutu vardı. İşte Güneş sistemimizin hikayesi bu kozmik tozun ve gazın içinde başlıyor. Bu bölümde Samanyolu'nun sarmal kolundaki o buluttan gezegenlerin, uyduların ve bizim güneşimizin nasıl doğduğunu yazacağız. Güneş sistemimiz için her şey o dev molekül bulutunda başladı. Bu bulut kendiliğinden çökmeyecek kadar büyüktü. Bilim insanları bu çöküşün büyük olasılıkla yakınında bir süpernova patlamasının şok dalgası tarafından tetiklendiğine inanıyor. O patlamanın enerjisi bulutun içine yayıldı ve bazı bölgelerin yoğunlaşmasına neden oldu. Yerçekimi bir kez harekete geçtiğinde durdurulamaz. Bulut kendi ağırlığı altında çökmeye başladı. Çöküş başladıkça bulut dönmeye başladı. Tıpkı bir buz patencisi gibi. Kütle merkeze doğru toplandıkça dönüş hızı arttı. Maddenin çoğu kütle çekiminin merkezi olan bir noktaya yayıldı. Bu noktada sıcaklık ve basınç milyarlarca dereceye ulaştı ve o anda güneşimiz doğdu. Hidrojen atomları birleştirdi ve nükleer füzyon başladı. Işık dört nokta altı milyar yıl önce evrene yayıldı. Güneş sisteminin geri kalanı bu yoğun merkezin etrafında hızla dönen bir disk içinde oluştu. Buna protoplaneter disk diyoruz. Bu disk gaz, bulut ve kayalardan oluşan devasa bir simit gibiydi. Güneşe yakın bölgeler çok sıcaktı. Burada yalnızca demir ve silikat gibi ağır kayalar ve metaller katı halde kalabildi. Güneşten uzaklaştıkça sıcaklık düştü. Kritik bir çizgiye ulaşıldı. Kar sınırı, Frostline, bu çizginin ötesinde su, metan ve amonyak gibi hafif bileşenler buz halinde döndü. Bu ayrım gezegenlerimizin kaderini belirledi. Protoplaneter diskteki toz ve kayalar çarpışmaya başladı. Bu yığılma süreciydi. İç sistem sadece ağır kayaların ve metallerin olduğu bu bölgede çarpışan parçalar yavaşça birleşerek Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'ı yani kayalık gezegenler oluşturdu.
Dış sistemde ise bu bölge hem kayalar hem de bol miktarda buzları içeriyordu. Daha fazla yapı malzemesi vardı. Bu buzlu çekirdekler o kadar devasa hale geldi ki etrafındaki dev hidrojen ve helyum gazlarını kendilerine çekmeye başladılar. İşte Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gibi gaz devleri bu şekilde doğdu. Jüpiter en erken ve en büyük dev olarak Güneş sisteminin geri kalanından oluşumunda kütleçekimsel bir orkestra şefi rolü oynadı. Güneş sisteminin oluşumu ilk başta düşündüğümüz gibi düzenli bir süreç değildi. Erken dönem şiddet dolu ve kaotikti. Oluşan bu dev gezegenler yörüngelerini terk ederek içe ve dışa doğru göç ettiler. Jüpiter ve Satürn'ün bu hareketi dış sistemdeki sayısal astronomi parçasını ve kuyruklu yıldızı yerlerinden itti. Bu başıboş kalan gök cisimleri iç sistemi özellikle Mars, Dünya ve Ay'ı vuran bir fırtınaya neden oldu. Geç ağır bombardıman. Ay'daki sayısız krater ve o dönemin sarsıcı bir kanıtıdır. Ancak bu şiddet aynı zamanda hayatın temelini de attı. Buzlu kuyruklu yıldızlar ve asteroidler dünyaya su ve organik moleküller taşıdı. Kaos sonunda düzeni ve yaşamı mümkün kıldı. Güneş sistemimiz kozmik geri dönüşümün nihai ürünüdür. Bizler ölen yıldızların kalıntılarıyız. O ilk yıldızların ürettiği karbon, oksijen ve demir güneşin etrafında dönen o protoplaneter diskte bir araya geldi. Gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz her gezegen o eski toz ve gaz bulutunun küresel yıldızımız Güneş ile birleşme hikayesidir. Kozmik defteri kapatmadan önce unutmayın. Bu evren hikayesi sadece yıldızların değil, aynı zamanda bizim üzerimizde durduğumuz toprakların da hikayesidir. Bir sonraki bölümde dünyanın ve ayın destansı doğuşunu yazana kadar kozmik yolculuğunuza devam edin.